Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın. Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın. Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Seçkin Ruhlar Müzesi'nde bu kez kapı aralanmıyor, geri çekiliyor. Bir duvar değil bu, bir perde. Düş ile gerçek arasındaki son çizgi ve içeri adım attığında ne ışık vardır ne karanlık. Sadece belirsiz bir varoluş. Bilinmeyenin huzuru. Çünkü bu oda sana bir şey sunmaz. Senden bir şey alır. İsimlerini, tanımlarını, hükümlerini ve seni saf halinle baş başa bırakır. Burada Laozi seni beklemez. Zaman yoktur çünkü. Yol çağırmaz. Zaten yürümekte olduğunu fark edersin. Sessizliğin konuştuğu, susmanın öğrettiği yerdir burası. Seçkin Ruhlar Müzesi'nden herkese günaydın, iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler. Laozi, görünmeyenin yolu. Bir zamanlar hiçbir zamanın içinde olmayan bir bilge yaşadı. Ne bir tahtı vardı ne de kalabalıkların ilgisini çekmek istedi. O sadece yürüdü. Yolun kendisi oldu ve o yürürken rüzgar durdu. Çünkü o rüzgarın bile nereye gittiğini sorguluyordu. Bugün onun hakkında bildiklerimiz aslında onun bilmediği şeylerdir. Çünkü Laozi için bilgelik bildiğin her şeyi unutmakla başlardı. Ve bu yüzden bir kez daha soruyoruz. Nedir yol? Ve cevap yine suskunlukta saklıdır. Çin'in sınırında giden bir gölge. Bir hikayeye göre Laozi yaşlanmış. Her şeyin anlamsızlaştığı bir dönemde batıya, sınırların ötesine yürümeye karar vermişti. Ve sınır kapısındaki görevli bu sessiz bilgeye yalvardı. Gitmeden önce ne biliyorsan yaz bize bırak. Ve o da yazdı. seksen bir kısa bölüm. Uzun bir nehir gibi akan ama içine bakanı derinlikten derinliğe götüren bir kitap. Adı Tao Te Ching, yani Yol ve Erdem kitabı. Tao, görülmeyen, tutulmayan ama her şey olan. Tao bir tanım değildir, bir kavrayış hiç değildir. O adlandırılmayan bir varoluştur. O vardır ama gözükmez. O yoktur ama her şeyi hareket ettirir. Laozi der ki, Tao hakkında konuşulabilir ama bu Tao değildir. Adı konulabilir ama bu gerçek ad değildir. Çünkü Tao bir cevaptan çok cevapsız kalmayı bilenlerin suskunluğudur ve o suskunlukta her şey çözülür. Tao'nun insan hali, yumuşaklık ve güç. Laozi'nin dünyasında en güçlü şey yumuşak olandır. Su en yumuşak olandır ama kayayı bile deler. Çünkü yumuşak olan direnmeyerek hükmeder. Bu yüzden o savaşmayı değil, geri çekilmeyi, hükmetmeyi değil, kendini silmeyi önerdi. İnsan Tao'ya uyarsa hayatın akışında kaybolmaz. Onunla bir olur. Eylemsizlik. Wu Wei. Laozi'nin en büyük öğretisi. Wu Wei, yani zorlamadan eylem. Bir ağacın nasıl büyüdüğünü gördün mü? Zorlamaz, savaşmaz ama sonunda gökyüzüne değer. Laozi için erdemli insan tıpkı ağaç gibi yaşar. Zamanla uyum içinde, doğaya karşı değil, doğanın içinde. Bu yüzden o der ki, yapmadan yap, konuşmadan konuş, Düşünmeden bil. Laozi devleti bir nehir gibi düşünür. Zorla yönlendirilirse taşar, bırakılırsa kendi yolunu bulur. Yönetici halkın önünde değil, halkın gerisinde durmalıdır. Görünmeden rehberlik etmelidir. En iyi lider halkın sonunda şunu demesidir: Biz bunu kendimiz yaptık. Bu yüzden Laozi hiçbir zaman kral olmadı ama kralları eğitti. Hiçbir zaman emretmedi ama çağları yönlendirdi. Sonu olmayan bir gidiş. Laozi kaybolur. Tao gibi, Tao gibi Laozi de ortadan kayboldu. Bir sabah yürüdü ve bir daha geri dönmedi. Ne öldü ne yaşadı. Çünkü onun için yaşam da ölüm de birlikte akan bir nehir ve o nehirde isimler de bedenler de çözülürdü. Bugün burada Seçkin Ruhlar Müzesi'nde rüzgar hafifçe esiyor ve duvarlarda bir cümle yankılanıyor. Yol yürüyenle değildir. Yol yürüyenin içindedir. Eğer bu gece uykuya dalmadan hemen önce bir su sesi duyarsan, bir ağacın gövdesine yaslanırsan ve sessizlikte bir fısıltı hissedersen bil ki Laozi seninle yürüyor. Ama o seni çağırmaz. Sadece şöyle der: Bırak hayat seni taşısın. Çünkü sen zaten yolun kendisisin.